Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Gönen'deyiz. Gönen'e 5 dakika. Böyle bir tarlamız var. 12.100 metrekare. Deremiz burası. Dere burası. Yaz kış gidip gelebileceğiniz bir yolu var. Aracımızı hemen, hemen ileride bıraktık. Ama yolu var. Derenin yanından bir yol var. Ya mükemmel bir arazi. İstediğiniz gibi buraya güzel bir çiftlik yapın. Salma hayvancılık yapın burada. Yan tarafta örnekleri var. Küçükbaş bakıyorlar. Büyükbaş bakanlar var bölgede. Harika konumda. Yani çok berrak suyu var. İçilebilir suyu var. Arazimiz, etrafındaki ağaçlar görüyorsunuz. 12.100 metrekare doğa harikası. Doğanın içinde Gönen'e 5 dakika bir yerimiz var. Şimdi size onu tanıtmak istiyorum. İnanılmaz güzel ağaçlar var. Ya böyle bir tarla, inanılmaz güzel bir tarla burası ya. Harika konumda. Şuraya bakar mısınız ya? Şu güzelliğe bir bakar mısınız? İnanılacak gibi değil yani. Bir de şu ağaçların güzelliği, yeşilliği, deresi. Hemen yanında dere. Yaz kış ulaşılabilir bir yolu var. Burada yapacaksınız. Buraya güzel bir konteyner yapacaksınız. Burada çadırdan çok güzel Hayvan barınak yapacaksınız buraya. Derenin sesi öyle güzel geliyor ki, öyle güzel bir yerdeyiz ki bir tarafımız dere, bir tarafımız çınar ağaçları. Bakın köpekler çok mutlu. Komşunun köpekleri bunlar. Bizi bırakmıyor, bize eşlik ediyor. 12.100 metrekare yerimiz. Gönen'e 5 dakika. 5 dakikada Gönen'desiniz. Burası Hacı Velioba Köyü. Gönen'e yakın, Balya yolu üzerinde, Kaz Dağları yolu üzerinde, Edremit Ayvalık'a giden, Balıkesir'e giden yol üzerinde kurulu bir tane bir yerimiz burası. Burayı değerlendirmek istiyoruz. Kadastro parsel uygulamasından da şimdi size Ender kardeş buranın yerin durumunu ve konumunu sizlerle paylaşacak. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Fiyat bilgisini açıklamalarda yazacağız. Ben de Gönen'de böyle bir yer almak istiyorum. Böyle bir yer yakaladım. Dere kenarında. Doğası güzel. Manzarası güzel. İnanılmaz yeşillikler içinde. Havadan da bölgenin durumunu net bir şekilde şimdi göreceksiniz, öğreneceksiniz. Ama burası gelip görmeye değecek bir yer. Yaz kış akan su her zaman için iyidir. Dere kenarında. Böyle güzel bir yeri size tanıtıyoruz bugün. Yapın buraya küçük bir ahşap evinizi. Yapın buraya gerekirse konteynerinizi koyun. Su sorunu yok. Elektrik bir şekilde halledilir. Yapın buraya çadırdan ahırlarınızı. Burada çok güzel salma hayvancılık olur. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak sevgili dostlarım. Aracımızla tarlamızın başına kadar gelebiliyoruz. Aracımıza yolu var. Resmi yolu, orman yolu var. Ormandan. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine güzel yerleri kaçırmayınız. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından arayan, soran, takip eden, Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan tüm sevgili dostlarımıza, kıymetli takipçilerimize en derin selam ve saygılarımı sunuyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selamlar, saygılar. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.